Hastaneden çıkarmışlar, bir kliniğe götürmüşler. Bir süre orada kalacakmış.
Tamamen iyileşene kadar herhalde.
Evet. Çünkü tekrar denemesinden endişe ediyorlar.
Vallahi dener mi dener.
Aman Allah korusun ya. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun efendim.
Ayla abladan bahsediyorlar. Hastanedeymiş, biliyor musun?
Biliyorum, bizim nikahımız o hastalandı diye ertelendi.
Ayla abla babama bakmıştı. Onu buraya ambulansla yolladı. Babamı çok özledim.
Sana bir sır vereyim mi?
Ver.
Eğer abrakadabra sevdiğimi göster bana dersen sevdiğini görebiliyorsun.
Buna inanıyor musun sahiden?
Tabii inanıyorum çünkü denedim. Annemle Necdet babam hapisteyken söyledim ve onları gördüm. Ama sahiden isteyerek söylemen lazım.
Neydi?
Abrakadabra sevdiğimi göster bana.
Abrakadabra, sevdiğimi göster bana.
Aa, sen ver bana onları, ağırdır şimdi bunlar. Yani kırarsın mırarsın diye şimdi.
Yok artık, çocuk muyum ben?
Ver bana onları. 3.
Ben çıkıyorum. İstediğiniz bir şey var mı?
Yo yo git sen.
Tamam, iyi geceler.
Sana da Lale'cim. Bizimkilere selam söyle.
Tamam abicim.
Teo, sizin aranızda bir mesele mi var?
Ha? Kimle?
Lale ile.
Aha yok canım, niye? O da nereden çıktı?
Ne bileyim ben. Sanki kavga etmişsiniz de bize belli etmemeye çalışıyormuşsunuz gibi.
<laughs> Hayır. Kavga falan etmedik.
Sen gelsene be.
He?
Gel. Gel. Dikkat et, düşme. Otur şöyle. Yıllarca bu pastanede hep benim sorunlarım konuşuldu, değil mi Teo?
Ha.
Benim aşk acılarım, benim umutsuz evliliğim, ayrılığım, babamla sorunlarım. Değil mi?
Hı hı. E tabi doğru. Bunları konuştuk.
Şimdi senden bahsedeceğiz. Evet. Hadi bakalım.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdin buseyi. Hatırla sevgili.